Merhaba sevgili seyirciler. Edebiyat öğretmeni Nevzat Yüksel bugün konuğum. Kendisiyle sigara konusunda bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dilerseniz kendisini tanıyarak sohbetimize başlayalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, tabii. Öncelikle ben de herkese merhaba diyorum. Sigara içen içmeyen herkese merhaba. Adım Nevzat Yüksel, edebiyat öğretmeniyim. İzmir'in Kiraz ilçesindenim. bin dokuz yüz seksen yılında Kiraz Lisesi'ni, bin dokuz yüz seksen dört yılında Balıkesir Necati Bey Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Eğitimi bölümünü bitirdim. Askerliğimi yedek subay olarak yaptım. on beş Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Şırnak Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olarak öğretmenlik mesleğine adım attım. Halen Kocaeli ilimizin Körfez ilçesinde Körfez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde çalışmaya devam ediyorum.
Evet hocam, bir süredir e, toplumda sigara konusunda toplumda farkındalık oluşturmak adına bir takım ça- e, çalışmalar, faaliyetler içindesiniz. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Böyle bir çalışmadan dolayı, çalışmanızdan dolayı.
Teşekkür ederim.
E, hocam şu, şunu merak ediyorum. Acaba hayatınızın herhangi bir döneminde merak edip de hiç sigara kullandınız mı?
Hiç içmedim dersem bu doğru olmaz. Çocukluk yıllarımda merak faktörüyle belki daha okula bile gitmiyorken babamın sigara paketinden tek tük sigara aşırdığım zamanlar oldu. Sonra lise, özellikle üniversite yıllarında bazı arkadaşların ısrarıyla bir tane yaktığım zamanlar oldu. Fakat elli dokuz yıllık ömrümde düşünüyorum toplam iki veya üç paketi geçmemiştir içtiğim sigara diye düşünüyorum.
Evet hocam, içmiyorsunuz.
Evet.
Ee, peki böyle bir çalışmaya neden gerek duydunuz? Nereden doğdu? Bu düşünce sizin aklınıza nereden geldi?
Şimdi sigaranın zararları hep söylenip yazılıp çizilen bir konu. Bunu hemen herkes biliyor, kamuoyu biliyor. Ancak e, otuz dört yıldır gençlerle bir aradayız. Liselerde çalıştık, çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bir yıllık asteğmenlik döneminde sayarsak otuz beş yıldır bu gençlikle haşır neşir vaziyetteyim. Sigara içen öğrencilerimin durumu beni hep üzdü. Yani o gencecik çocukların körpecik ciğerlerinin sigara dumanıyla zehirlenmesi beni rahatsız etti yıllar içinde.
Evet.
Giderek bu rahatsızlığım arttı.
Bir de son yıllarda ortaokul çağı çocuğu diyebileceğimiz, henüz çocuk diyebileceğimiz ergen olma aşamasındaki birçok kişinin de yollarda sigara içtiklerini gördüm. Bu rahatsızlığımı daha da artırdı. Dolayısıyla ben de bu toplumun bir ferdi, bir öğretmen, her şeyden önce bir eğitimci olarak bir sorumluluk anlayışıyla bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. Dolayısıyla bu düşünceden yola çıkarak bir takım adımlar atmaya çalıştım.
Evet hocam. Ee, radyo televizyonlarda Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir kamu spotu var sigara konusunda. Sizce bu spotlar yeterli mi? Ee, toplumumuzda yeter, yeterli farkındalık olduğunu düşünmüyor musunuz bu konuda?
Sağlık Bakanlığımızın çalışmalarını olumlu buluyorum. Spotlardan özellikle görüntülü olanların, özellikle de solunum cihazına bağlı olarak nefes alıp vermeye çalışan hasta görüntülerinin e, belli bir etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında sadece yazı olarak geçen spotların sanki toplumda biraz böyle reklam izler gibi e, çok da önemli bir farkındalık yaratmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu anlamda e, Sağlık Bakanlığımızın yaptığı çalışmaları faydalı buluyorum. Ancak e, yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu konuda sivil inisiyatifin daha bir güçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tek tek ülkemizin her yerinde, her ilçesinde, her köyünde, her mahallesinde gönüllü bir takım faaliyetlerin yapılmasının farkındalıkların güçlenmesi, gelişmesi anlamında daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet hocam. Hemen yanımızda zaten bir pankart görüyoruz. Ee, peki kendi çalışmanız hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Bu vatandaş girişimi davet pankartı var hemen yanımızda.
Evet.
Bu pankartları siz kendi e, imkanlarınızla yaptınız. Bir takım broşürler hazırladınız. Ee, bize çalışmalarınız hakkında da kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi e, bir şeyler yapmam gerektiğini düşündükten sonra bunların ne olduğu üzerinde de düşünmeye çalıştım. Aklıma bu tabelaları hazırlamak geldi. Bu tabelalara ne yazabilirim diye düşündüğümde de bu cümleler e, oluştu zihnimde. İşte bu çağrı başlıklı ve davet başlıklı iki metinciyi, kısa metni oluşturdum öncelikle. Bunları tabela halinde yazdırdım ki bu çalışmaya bundan beş altı yıl önce o zamanki görev yerim olan Lüleburgaz ilçesinde başladım. Ee, Lüleburgaz'ın en işlek, hareketli caddesi olan İstanbul Caddesi'nde kaldırımda günlerce bu tabelaları sergiledim. Kendim de e, tabelaların yanına bir plastik sandalye koyup e, şu Kitabı da göstereyim, reklamını yapmak gibi olmasın veya olsun.
Olsun, olsun hocam.
E, çünkü bu benim çok önemsediğim bir kitap.
Evet.
Okuduktan sonra farkındalığımın çok çok arttığını düşündüğüm bir kitap. Her neyse, tabelaların yanında da bu kitabı belki dördüncü, belki beşinci, belki altıncı defa okudum. Gelip geçen okuyordu tabelaları. Sigara konulu olduğunu fark ettiğinde bazı insanlar belki başını çevirip yürümeye devam ediyordu. Bazıları durup okuyordu. Güzel bir şey yapıyorsunuz diyenler oluyordu.
Evet.
Ee, o dönemde Lüleburgaz'da yerel basının da e, ilgisini çekti bu konu. Çünkü ben sürekli tabelaların yanında olmuyordum. Bazen bırakıp okula gidiyordum, dersime giriyordum. Boş dersimde tekrar geliyordum oraya.
Evet.
E, kitabımı okumaya devam ediyordum. Yerel bir gazetenin muhabiri iletişime geçti benimle. Daha sonra tabelaların yanında ayaküstü bir mülakat gerçekleştirdi kendisiyle. O mülakat o zaman Lüleburgaz'da o yerel gazetede ve sonrasında ulusal basında e, duyarlı devlet e, edebiyat öğretmeninden örnek davranış, e, biraz övünmek gibi oldu ama olmasa iyi olur, e, başlığıyla yayınlandı. Daha sonra iki yıldır Kocaeli ilimizdeyim, Körfez ilçesinde. Burada da aynı çalışmayı, tabela ve broşür e, çalışmasını sürdürdüm. Ha, bu arada Lüleburgaz'da tabela çalışmasından kısa bir, bir süre sonra bir de broşür hazırlama düşüncesi e, kafamda canlandı.
Evet.
Neler yazabilirim diye düşündüm. İşte
Broşürden de biraz bahsedelim. Evet, çok güzel bir broşür hazırlamışsınız.
teşekkür ediyorum. Bir takım kısa metinler oluşturdum ki favori metinlerim tabelada olanlar. Bunlara ilave olarak başka şeyler yazdım. Daha sonra e, anne babası ve öğretmeni sigara içmeyen bir çocuğun ağzından mektup yazdım. Bu mektupta çocuk anne babasının ve öğretmeninin sigara içmemesinden duyduğu memnuniyeti, sevinci dile getiriyor. Öte yandan bazı arkadaşlarının anne babalarının, bazı öğretmenlerin, bazı doktorların, hemşirelerin sigara içiyor olmalarından duyduğu üzüntüyü, biraz daha fazlası bazı anne babaların maalesef çocuklarının yanında e, sigara içmelerinden duyduğu üzüntüyü dile getiriyor bu çocuk bu mektubunda. Yani çocuğun ağzından yazdığım o mektupta. O mektuptaki ilham kaynağım da, onu da söyleyeyim, e, merhum Atalay Yörükoğlu hocanın çok meşhur bir metni var. Pulsuz Dilekçe başlıklı bir metin. Herkesin kolayca ulaşabileceği bir metin ki benim de e, çocuk yetiştirme sanatının alfabesi diye nitelediğim bir sayfalık bir yazı. O yazıdan ilham aldım o mektubu yazmadan önce. Ee, O mektubun hemen altında, o sayfada merhum Oktay Sinanoğlu hocamızın Bay Bay Türkçe, Edebiyat ve Türkçe öğretmenlerimizin dikkatine sunuyorum bu kitabı da bu arada.
Evet.
Bay Bay Türkçe adlı kitabından Dil ve Gönül başlıklı bir yazısından bir paragraf aldım. Yani yazının konusu biraz farklı ama e, Sinanoğlu Hoca o yazı içinde sigaradan da bahsediyor. Ben de çok önemli buldum e, açıkçası o paragrafı, sigarayla ilgili olan o paragrafı. E, onu da broşürüme aldım. Burada izniniz olursa ben o paragrafı e, broşürümden okumak istiyorum.
Tabii. Tabii hocam, buyurun.
Başlık Dil ve Gönül. Sık sık haberlerde görüyoruz. Dünyanın en büyük şirketlerinden bir Amerikan sigara şirketi tütünlerine zehirli olduğunu bile bile yüzlerce kimyasal madde katıyor. Fazladan bir de nikotin yüklüyor. Daha çok alışkanlık yapsın diye. Bu açığa çıkıyor. Amerikan televizyonlarında günlerce senato, meclis soruşturmaları izleniyor. Bu şirket müdürlerinin inkar yalanları yüzlerine vuruluyor. Rezil ediliyorlar. Sonunda o şirketler Amerika'da sigara satamaz oluyorlar. Sandık ki bu kıyamet koparken Türk basını da bu olaylardan bol bol bahsedecek, halkı uyaracak. Ne gezer? Hiç bahsedilmiyor. Aylar sonra bir tek ufak haber gördüm bir Türk gazetesinde. Konudan bahsetmiş ama sonunu şöyle getirmiş. Ama biz de sattıkları sigaralara bu zehirleri katmıyorlar. Ben buraya parantez içinde bir not ilave ettim. Broşürü hazırlayan kişi olarak güler misin, ağlar mısın?
Evet.
Hatırladığımız kadarıyla o yıllarda gazetelerde sigara reklamları yayımlanabiliyordu. Yorum yok dedim. Parantez dışından devam ediyorum. Eh insaf, işte gönülleri terbiye görmek şöyle dursun, yürekleri kuruyup kalmış, kimliğinden öte insanlığını bile şaşırmış perişan takımının yapabileceklerinden bir örnek. O Amerikan şirketlerinin başlarına gelenlere tepkileri ne oldu biliyor musunuz? Ne olacak? Amerika'da sigara satmayı veririz. Biz Asya halklarını sigaralarımıza alıştırdık. O koca pazar yanında Amerikan pazarı devede kulak kalır. Asya'da geleneksel olarak hanımlar sigara içmezdi. Şimdi onları alıştıracağız. Düşünün, birkaç milyar kişilik bir pazar daha dediler ve borsada hisse senetlerinin fiyatları yükseldi. Sinanoğlu bu hocayı, e, Sinanoğlu Hoca bu yazıyı bin dokuz yüz doksan altı yılında yazmış benim hatırladığım kadarıyla. E, Bay Bay Türkçe adlı kitabında. Yine broşürümden davet ve çağrı başlıklı fa-, e, metinler favorilerim demiştim. Onun dışında dört kısa metin daha var. Onları da buradan, e, okumak istiyorum.
Açık teşekkür başlığı birisinin. Başta hiç başlamayanlar olmak üzere arkadaş görünümlü, dost görünümlü bu sinsi düşmanla arasına aşılmaz bir mesafe koymayı başaran herkese çok teşekkür ediyorum ve onları kutluyorum. Tercih sizin bir diğer metnin başlığı. Sigarayı bırakabilenler de bırakamayanlar da herkes gibi insan. Siz bırakabilenlerden olmayı mı seçmek istersiniz yoksa bırakamayanlardan olmayı mı? İnsanların kendilerinin ve başkalarının sağlığını korumaya çalışma özgürlüğü olduğu gibi bilhassa kendi sağlıklarını göz göre göre ve de üste para vererek tehlikeye atma özgürlüğü de vardır. Sağlığımız önce beynimizin kıvrımlarında, sonra parmaklarımızın ucunda. Bir diğer küçük metin, ben senden güçlüyüm. Ben irademe sahip bir insanım. Ey sigara, senin iraden bile yok. Öyleyken nasıl beni esir alabilirsin? Beni tutsak etmene izin vermeyeceğim. İşte bırakıyorum, bıraktım. Son olarak sitem başlıklı bir metin var. Sağlığınızı üste para vererek satmaya bu kadar meraklı, bu kadar istekli, bu kadar hevesliyseniz, sigara şirketlerinin sizin gönüllü bağışlarınızla daha da semirip büyümelerini arzuluyorsanız, hepsinden önemlisi çocuklarınızın da ileride iyi birer sigara tiryakisi olmasını istiyorsanız için kardeşim. Para sizin, zevk sizin, sağlık sizin, çocuk sizin. Kim ne diyebilir ki? Evet.
Evet hocam, gerçekten çok güzel mesajlar verilmiş broşürünüzde.
Teşekkür ederim.
Peki son olarak bize neler söylemek istersiniz?
Son olarak neler söylemek isterim? Yaptığım, yapmaya çalıştığım iş bir farkındalık çalışması, bir farkındalık faaliyeti, toplumda farkındalık oluşturmaya çalışmak amacıyla bu tür bir faaliyet içine girdim. İnsanlara sigarayı bırakın demiyorum. Yani bunu deme hakkında kendimde görmem. Ancak şunu da düşünüyorum. Sigara içenler ne kadar tiryaki olurlarsa olsunlar, içlerinden önemli bir bölümünün, ki gözlemlerime dayanarak söylüyorum bunu, önemli bir bölümünün bırakmayı ciddi ciddi düşündüklerini görüyorum. Gördüm.
Evet.
Kendi ifadelerinden bu sonucu çıkardım. Dolayısıyla belki yaptığım, yapmaya çalıştığım bu çalışmayla ilk etapta kafasında bırakma düşüncesini daha çok dolaştıran insanlara belki e, onların bırakma yönünde atacakları adımlara bir katkıda bulunurum diye düşünüyorum. Bu arada belki zaman içinde bırakanlar arttıkça Ben sigarayı asla bırakmam, bırakmayı düşünmüyorum. O beni bırakır, ben onu bırakmaz, ben onu bırakmam diyen insanlar da bir süre sonra e, zihinlerinde, kafalarında bu bırakma düşüncesini dolaştırmaya başlayabilirler diye hem ümit ediyorum hem de diliyorum bunu tiryakilerden.
Biz de diliyoruz inşallah. <laughs> Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
İnşallah.
Çok keyifli bir sohbetti hocam. Çok teşekkür ederim. Çalışmalarınız için e, tebrik ediyorum tekrar. Çok güzel e, çalışmalarınız, faaliyetleriniz var.
Teşekkür ederim.
Umarım e, bir şeylere vesile olursunuz.
İnşallah diyelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ben de iyi, güzel bir takım sonuçlara küçük de olsa katkıda bulunabilmeyi istiyorum, umuyorum, diliyorum.
Evet, evet,
Artık sonuç herkesin kendi kafasında.
evet.
Az önce dediğimiz gibi önce beynimizin kıvrımlarında, sonra parmaklarımızın ucunda.
Hı hı. Evet, evet hocam. Çok teşekkürler.